Merhaba arkadaşlar, şehrimizin panayır zamanı geldi. E tabii panayır için birçok arkadaşımızın bol bol çalışması gerekecek. Peki hangi görev için kaç kişi çalışacak? Hemen bakalım. Kendimize bir görev kartı seçiyoruz. Evet, görev kartımızı seçtik. Görev kartımızda bu iş için kaç kişiye ihtiyaç olduğu belli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi kişiye ihtiyacım varmış. Arkadaşlarıma kolaylık olsun diye hemen bu sayıyı buraya takıyorum ve görev kartını hazırlamış oluyorum.